Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, sizlerle bu videoda bu tatlı çileği beraber yapacağız. Ee, meyve yapmak istedim. Ee, çilek, arkasından belki limon, armut, e, havuç. Arkadaşlar inşallah elimden geldiği kadar birkaç çeşit meyve yapmak istiyorum. Şimdi çilekle başlayalım arkadaşlar. Bu çileği isterseniz bir meyve tabağı oluşturabilirsiniz diğer öreceğimiz meyvelerle birlikte. İsterseniz de yine anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Şuradaki e, yeşil uçlarının ben hepsini olmasa da bazılarını boş bıraktım. Sizler isterseniz hepsini de şöyle hareketli olsun diye bırakabilirsiniz. Bazılarını tutturdum ben, bazılarını boş bıraktım. Şimdi bu güzel tatlı çileğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şu ton yine birebir aynılarını yapacağım. Kırmızı artı yeşilim. Ee, üzerine şu beneklerini işlemek için sarı ipim. Tığımı, makasımı yanıma alıyorum arkadaşlar. İçinde boncuk elyafla dolduracağız. Ee, daha büyük olmasını da istiyorsanız ipinizi biraz kalın ayarlarsanız çileğiniz daha büyük olur ve bu gayet şöyle elimdeyken de fark edersiniz, gayet ideal büyüklükte bir çilek arkadaşlar. Şimdi çileğimizi örmeye başlayalım. Kırmızı ipimi alıyorum. Çileğimizin şu üst kısmından başlayıp şuradan bitireceğiz arkadaşlar. Sihirli halka yapıyorum. Sabitledim. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım ve sihirli halkamı kapatıyorum. İlk ilmeğime batıp bu ilk ilmeğimi ilmek kaydırma yapıyorum ve hemen sıradaki yuvaya batıp arkadaşlar her yuvaya çift batacağız. altı tane olan ilmeğimiz sıramızın sonunda arkadaşlar on iki ilmek olacak. Her yuvaya iki tane sık iğne.
Evet, şu son ilmek kaydırma yaptım. Son yuva oluyor. Oraya da çift batıyoruz. Evet, ilk sıramı tamamladım. İkinci sıramızda arkadaşlar hemen bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Bir tane tek batıyorum. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. Bu sırayı da sona kadar bir tek bir çift olarak örelim arkadaşlar. Evet, son çiftimi de yaptım. Toplamda on sekiz tane bu sırada ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki tek bir çift. Bu sıramızı da iki tek bir çift olarak sıranın sonuna doğru ilerliyorum. Evet, sıranın sonunda on sekiz olan ilmeğimiz iki tek bir çift yaptıktan sonra arkadaşlar yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Bakın iki tek bir çift olan sıram da bitti. Devam ediyorum. üç tek bir çift. Sıramızın sonuna kadar üç tek bir tane çift olarak bu sıramızı da örelim. Evet, üç tek bir çift olarak sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Toplamda otuz tane sık iğnemiz, yani ilmeğimiz var burada. Şimdi artırma yapmadan arkadaşlar sabit olan ilmeklerimi, şu ipimi de şöyle geçireyim. Başka bir ip de koyabilirsiniz. Sıranızın sonu ve başı belli olsun diye şunu geçirdim. Sabit olan otuz ilmeğimizi arkadaşlar dört sıra örelim. Birebir artırma yapmıyoruz artık. dört sıra örüyoruz.
Evet, dört sıra sabit olarak ördüm. otuz ilmeğim vardı. Şuradaki en son artırmış olduğum ilmeğimin üstüne dört sıra ördüm. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. En son üç tek bir e, artırma yapmıştık. Şimdi üç tek bir eksiltme olarak örmeye başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane ördüm. Yalnız eksiltmemizi çileğimizin yüzünde hani normal e, eksilttiğimiz zaman ilmekler birazcık iri duruyordu. E, belli olmasın diye bakın şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yine şuradaki üstteki gözüken zincir işinin ön taraflarını düşünün. İlkinden alttan şöyle ilmeğimi giriyorum. Diğerinden de dolandırıyorum. Yandakinden de geliyorum. Bir seferde eksiltiyorum. Yani bu sık iğne görünümünde daha küçük, daha zarif duracak arkadaşlar. Bu şekilde eksiltmelerimizi yapalım. Şimdi bir, iki, yine üç tane ördüm. Tekrar hemen öndeki lobundan alıyorum. Tığımı dolandırıyorum. Bir yandakinin de öndekinden alıp ikisinden bir ilmek geçiriyorum. İkinci kesmemi de yaptım. bir, iki, üç tane ördüm. Tekrar bakın şöyle geçirdim. Dolandırıyorum. Hemen yandakinden de alıyorum. Kesmemi yaptım. Tekrar üç tane tek örüyorum. iki, üç. bir burada eksiltme işlemi tekrar yapıyorum. bir, iki, üç tane ördüm. Örgümüz altı tekrarla gittiği için altı tane ilmeğimizi eksiltmiş oluyoruz. Tekrar üç tane ve son eksiltmeme geldim. Evet, son eksiltmemi de yaptım. otuz olan ilmeğimizi arkadaşlar altı tanesini eksiltmiş olduk. Toplamda burada yirmi dört tane ilmeğimiz var. Bu yirmi dört ilmeğimizi iki sıra birebir örelim.
Yine sıranızın da arkadaşlar karıştırmak, gerçi buradan karışmaz şu hiza arkadaşlar, bakın üste doğru şöyle çekerek burası bizim sıramızın sonu oluyor veya başı oluyor. İki sıra örüp gelelim arkadaşlar. Evet, yirmi dört tane olan ilmeğimi ilk kesme işlemimizi yaptıktan sonra iki sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi bu sırada iki tane örüp şu ipimizde şuradan, burası uzak oldu belli olmuyor. Şöyle bu sıraya koyuyorum. İki tane tek, bir, iki tane tek ördüm. Bir tane eksiltme işlemi yapacağım. Bakın şöyle alttan alıyorum öndeki parçayı. Şuradaki zincir görünümde olan yerimizin öndeki kanadından geçtim ve dolandırıyorum diğerinden de. Bu şekilde eksiltme işlemi yapıyorum. Burada dikkat edin, ikinci geçirdiğiniz ilmeğe yapmayın sık iğnenizi. İlmeğiniz eksilmez. Hemen bakın şundan şunu eksilttik. Şuraya batacağız. Şuraya. Yani geçirmiş olduğunuz yere batmazsanız arkadaşlar iyi olur. Yoksa ilmeğiniz eksilmez. Yine iki tane örüp bir tane eksiltiyorum. İki tek bir eksiltme işlemi olarak altı tekrarla bu sıramızı örelim arkadaşlar. İki tek bir eksiltme olarak sıramı tamamladım. altı ilmek daha eksildi. Biliyorsunuz yirmi dört tane ilmeğimiz vardı. Şimdi toplamda e, burada on sekiz tane sık iğnemiz var. Bu on sekiz sık iğnemizi bir sırada eksiltme yapmadan örüyoruz. Artık yavaş yavaş e, çileğimizin de içini elyafımızla dolduracağız. Evet, on sekiz tane olan ilmeğimi bir sıra birebir ördüm. Şimdi bu sırada bir tane tek, bir tane eksiltme yapacağız arkadaşlar. İsterseniz e, şimdiden, çünkü şurası gitgide daralacağı için birazcık elyafımızı dolduralım ve ondan sonra bir tek bir eksiltme olarak devam edelim.
Evet, biraz elyaf doldurdum. Şimdi bir tek bir eksiltme olarak bu sıramızda örüyoruz. Bir tane tek ördüm. Bir tane ilmek eksiltiyorum. Bu eksiltme tarzı size zor geliyorsa arkadaşlar, eski yaptığımız gibi, daha önceki yapmış olduğumuz gibi, şurada onu da göstereyim. Bakın şu, bu sefer normal batıyoruz ilmeğimize. İlmeğimizi alıyoruz. Yandaki yuvadan da batıp bir ilmek alıyoruz. Tığımızdaki üç tanenin hepsini bir çekiyoruz. Bu şekilde de eğer diğeri zor geliyorsa bu şekilde de örmeye devam edebilirsiniz. Bakın birazcık o ilmek büyük oluyor. Orada irice gözüktüğü için ben diğer şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu sıranın sonuna kadar bir tek bir eksiltme yapıp ilmek sayımızı arkadaşlar on sekizdi on ikiye düşüreceğiz ve bu on iki ilmeğimizi iki sırada örelim arkadaşlar. Bir yandan da elyafını doldurmayı unutmayın. Evet, bir tek bir eksiltmemi yaptıktan sonra da iki sırada on iki olan ilmeğimi iki sıra ördüm arkadaşlar. Bir, bir yandan da tabi doldurdum ben ama şu üç uç kısmı daha istiyor. Şimdi son kesmemizi yapacağız burada. O yüzden birazcık daha elyaf bir yandan kesip bir yandan da elyafınızı sıkı bir şekilde dolduralım. Sonra uç kısmında illaki birazcık az duracak. Alt taraftan tığımızla uca doğru onları birazcık çekebilelim. Şimdi bir iki kesme işlemi burada yapmak istiyorum. Eksiltme işlemi. Ondan sonra biraz daha elyaf koyacağım. Şimdi altı tane arka arkaya eksiltme işlemi yapacağız. Bakın hemen ilk eksiltmemi yapıyorum. bir, iki, üçüncü eksiltmemi de yaptım. Tabi buradaki yuva birazcık daha daraldı. Birazcık şuradan tekrar elyaf koyuyorum. Evet, bu benimki için yeterli olacaktır. Kalan üç tane olan eksiltmemi de yapıyorum.
Evet, şu da benim son eksiltmem. Bakın onu da yaptım. Bir de zincir çekiyorum buraya. Bakın şu şekildeyken buradan ipimi kesiyorum. Şöyle birazcık e, iğneme takabileceğim kadar kestim. Hemen bu ucu şurada iğneme takıyorum. Bakın arkadaşlar. Yine altı tane en son kesmiş olduğumuz şuradaki ilmeğimizin üst tarafı zincir gibi gözüküyor. Bunların dışa bakan kanatlarını, bakın şuradaki dışa bakan kanadı ilk ilmeğimin şurası. Bunu bakın şuradan hemen şöyle geçiriyorum. Hemen yandakinde sadece dış kanatlarını alıyorum. iki oldu. üç, dört, beş ve şu da altıncı ilmeğim. Ve bu ipimi çekiyorum şöyle. Şu ucunu kapanmasını sağlıyorum. Geri şu uç noktadan ipimi iç kısma doğru çekiyorum. Şöyle ucunu daha düzgün dursun diye arkadaşlar içine doğru çekmiş olduk. Ve bunu da şu tepe kısma getiriyorum. E, buraya biliyorsunuz yaprağını yapacağız. Buraya yine bir düğümünü de oluşturalım, sıkılayalım, sıkı olsun. Sonra elimize gelmesin. Bakın şöyle sıkıladıktan sonra tekrar ipimi içinde yürütüyorum. Yani yine belli olmuyor ama yine de yukarıda yaptık düğümümüzü. Şimdi şu uç kısmındaki birazcık biliyorsunuz elyafımız orada e, az oldu. O yüzden şöyle tığımla birazcık uç kısma doğru içindeki elyafı şöyle yerleştiriyorum. Evet. Çileğimizi yapmış olduk. Şimdi şu yeşil kısma gelince arkadaşlar, yeşil kısım içinde şunları şöyle alayım. İstediğiniz her ton olabilir yeşilin. Ben yeşil ipimi alıyorum. Yine sihirli halka yapacağız arkadaşlar.
İçine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım ve çekiyorum. Hemen en baştaki ilmeğime batıp yine ilmek kaydırmamı yapıyorum ve yandaki ilmekten örmeye devam ediyorum. İsterseniz spiral değil de zincir çekerek dönelim. Üst tarafı daha düzgün olsun. Buraya bir zincir çekelim. İlmek kaydırma yaptığım yuvaya çift batıyorum o zaman. Şöyle böyle yapalım, daha düzgün olsun. Bu sırada her yuvaya çift batacağız. altı olan ilmeğimiz sıramızın sonunda on iki ilmek olacak arkadaşlar. Evet, sıramın sonuna geldim. Sayayım bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, yine bakın şuradaki ilmek kaydırma yaptıktan sonra bir zincir çekip üst sıraya çıktığım ilmeğime şöyle batıyorum. Tekrar ilmek kaydırma yaptım. Sıramız birbirini tamamlamış oldu. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkmış oldum. Bu sırada bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz. on iki tane olan ilmeğimizi bu sıranın sonunda toplamda on sekiz tane olacak arkadaşlar. Evet, bir tek bir çift olarak ördüm. Sıramın sonundayım. Yine ilmek kaydırmamı yaptım. Bakın bir zincirimi çektim. Şimdi şu tepesini örmüş olduk arkadaşlar. Şuradaki yapraklarını öreceğiz. Ben burada e, kısa da ördüm. Birini bir zincir fazla çekip şu iki taneyi de birazcık uzun yaptım. Yani hepsi orantılı olmadığı için, çünkü kısa olan uzun olan yaprakları var çileklerin. O yüzden. Şimdi buraya bir zincir çekmiştik. iki, üç, dört, beş tane çektim. İkinci zincire sık iğne yapıyorum. Doladım. Üçüncü zincire bakın böyle doladım. Hepsini bir çekiyorum. Yanındakine de yine doladım. Çakma trabzan yaptım. Doladım. En son zincirime ikili trabzan yapıyorum. Biraz daha yukarı doğru genişletmiş oldum. Ve şimdi burada Çift battığımız noktaya bakın atlıyorum. Bu çift battığımız ilmeğimizin içine ilmek kaydırmamı yapıyorum ve tekrar buradan zincirimi çekeceğim. Bu sefer bir tane beş çekmiştik, altı zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Birazcık uzun olsun istiyorum. Şimdi ikinciye battım. Bunu ilmek kaydırma yaptım. Bir sonrakine sık iğne. Bir sonrakine çakma trabzan iki tane. En sonuncuya da yine ikili trabzan yaptım. Bir tık diğerinden uzun oldu arkadaşlar. Yine buradaki artırmış olduğumuz ilmeğin tepesine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi beş zincirli yapacağım. İsterseniz bir beş zincir, bir altı zincirli ilerleyebilirsiniz. Yoksa iki yerde altı zincirli yapıp altı tane toplamda arkadaşlar. Çünkü e, şu göbekte başladığımızda biliyorsunuz, şurada da göstereyim. Hani bir tek en son bir artırma yaptık. altı tekrar yaptığımız için hep birleştirirken çift battığımız noktaya birleştireceğiz. altı tane yaprağımız olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde sonuna kadar yapraklarımızı da örelim arkadaşlar. Evet, sonuncuyu da yaptım. Bakın dibine battım, ilmek kaydırmamı yaptım. Dikecek kadar buradan ipimi bırakıyorum. Ve bunu arkadaşlar ucunu iğneme takıp, dediğim gibi isterseniz şu uçlarını tutturmayabilirsiniz. Sadece şu yuvarlak olan kısımdan tepeye şöyle şuraya koyuyoruz. Hemen şu alttan geçiyorum ve buradan tutturmaya başlıyorum. Ama arada bir de isterseniz şöyle ucuna doğru bir tutturma işlemi yaparsanız kanatları da yapraklarımızın ayağa kalkmamış, hepsinin e, sivri durmamış olur. Şöyle arada bir. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı tepeden tutturmuş oldum. Şurada hafif uçlarında bazılarını tutturmadım. Şöyle göstereyim. İsterseniz hepsini de şöyle tutturabilirsiniz. İsterseniz serbest bırakabilirsiniz. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Diğerindeki iki kattı. Şöyle şu sarı ipim, bunun katını açtım. Bundaki iki katını kullandım. Bunda da şöyle üç katını geçelim. Birazcık daha belirgin olsun. Hemen şöyle bir düğüm oluşturuyorum.
Ve şöyle şuralardan bir yerden bir geçiş yapıp düğümümün içinde evet takılmasını istiyorum. Evet, hemen bir sıra bir sıra altına şöyle yer yer bir geçişler yapacağız. Şöyle küçük küçük çizikler atacağız arkadaşlar. Şuraya istediğiniz noktalara bunu atabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Bu benekleri de bu şekilde oluşturalım arkadaşlar. Bakın şöyle sırayla döne döne çileğimizin beneklerini de oluşturalım arkadaşlar. Evet, bu sarı ipimizi de düğümlemek için hemen bir tane bakın yapmış olduğum beneğimizin dibine geliyorum. O ilmekten, yani o benekten geçip buraya bir düğüm oluşturuyorum. Ve hemen aynı noktadan batıp ipimi şöyle içinde biraz yürütüyorum. Biraz çekiyorum. Düğümüm de içine girmiş oldu. İsterseniz şöyle bir tane daha geçiş yapalım. Ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şunları alalım. Bakın çileğimizi de bitirmiş olduk. İki tane çileğimiz oldu. İsterseniz bunları çoğaltıp bir meyve tabağı yapıp e, mutfağınızda dekor amaçlı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi anahtarlık olarak da kullanacaksanız klipsini buraya takın, tepeye dikebilirsiniz arkadaşlar. Dikip anahtarlık olarak da gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Ee, ben çok severek ördüm arkadaşlar. Çok da zor değil, kolay örgüsü. Sizler de inşallah severek yaparsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle örün arkadaşlar. Hoşça kalın.